Merhaba kanalımın takipçileri, Detektive Medios, kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videomu paylaşmayı unutmayın. İzlemeyi severim. Barış Baktaş'ın eşi Gülüm'den şok itiraf, Barış ve Yağmur Yüksel. Proje başladığından beri aşık. Gülüm'ün şoke eden hikayesi. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in yıllardır saklandığı ortaya çıktı. Türk televizyon dünyasında toz duman yatışmıyor. Şok edici bir gerçek ortaya çıktı. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel gibi büyük bir hayran kitlesine sahip olan isimler için son yılların en popüler dizilerinden biri olan Blood Flowers. Bu sefer gündeme bomba gibi düşen iddialar değil, Barış Baktaş'ın eşi Gülüm Baktaş'ın açıklamaları oldu. Gülüm Baktaş'ın hikayesi. Barış ve Yağmur'un gizli bir aşk yaşadığı. Dizi başladığı günden bu yana dergi dünyasında büyük yankı uyandırdı. Evlilik krizi. Gülüm Baktaş aşk üçgenini anlatıyor. Barış Baktaş ile Gülüm Baktaş'ın evliliği dışarıdan bakıldığında mutlu bir birliktelik gibi görünüyordu. Hala. Gülüm Baktaş, evliliğindeki sorunların temel nedeninin eşi Barış'ın Yağmur Yüksel'le ilişkisi. Barış'ın spora olan tutkusunu her zaman takdir ettim. Çalışmasıydı ama belli bir noktadan sonra sadece iş ilişkisi olmaktan çıktı, diyen Gülüm. Yağmur ve Barış'ın sette sürekli birlikte vakit geçirdiğini ve birlikte vakit geçirdiklerini söyledi. Aralarındaki bağ güçleniyordu. İlk başta kendimi öyleydi diyerek teselli ettim. Çalışmak ama bir kadının duyguları asla yanlış değildir. Birbirlerine bakış biçimleri. Gülüm Baktaş, gülüşü, samimiyeti. Hiçbir şey göz ardı edilemezdi dedi. Yaşadığı iç çatışmayı ve zamanla bu ilişkiyi kabul etmek zorunda kaldığını söylüyor. Yağmur Yüksel'den şok sözler, asla saklanmıyoruz. Gülüm Baktaş'ın açıklamalarının ardından davanın diğer boyutlarına odaklanıldı. Özellikle Yağmur Yüksel'in bu duruma nasıl tepki vereceği merak konusuydu. Sorun. Genç oyuncu, iddiaların ardından yaptığı açıklamada şaşırtıcı bir şekilde şunları söyledi. Artık her şeyin açığa çıktığını ilan etti. Her zaman aramızda özel bir bağ vardı. Ben ve Barış birbirimizle çok iyi anlaşıyorduk ve bunu gizleme konusunda hiçbir zaman sorun yaşamadık. Ancak ne zaman Başka insanlar da dahil olduğunda, bazı şeyleri açıkça söylemek zor olabilir, dedi ve şunları söyledi. Aslında aşklarını hiç saklamadılar. Barış Baktaş'ın sessizliği şüphe uyandırıyor. Tüm gözler olayların merkezindeki isim Barış Baktaş'ın üzerinde. Hala ünlü oyuncudan henüz bu konuyla ilgili bir açıklama yapılmadı. BT. Dergi dünyasında sessizlik farklı yorumlara yol açıyor. Bazıları ise Barış'ın açıklama yapmadan önce olayların yatışmasını beklediğini düşünürken, diğerleri sessizliğin kabul olduğunu sanıyorlar. Yakın çevresinden edinilen bilgiye göre Barış, bugünkü olayların kendisini derinden etkilediğini ve herhangi bir açıklama yapmadan önce doğru anı beklemek. Ancak hayranları ve magazin basını kendisinden net bir cevap bekliyor. Gizli aşkın sonu, gülüm.